Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz Fustat takımıyız. Ben Mustafa Efe Özdemir.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Özoğlu. Bu ayki görevimiz İstanbul'un fethini anlatan sanatsal bir çalışma yapmak. Tarihin gözleri var, surlarda delik delik. Servi, endamlı servi, ahirete perdelik. Bulutta şaha kalkmış fetihten kalma kıraat. Pırlantadan kubbeler, belki 1 milyar kıraat. Şehadet parmağıdır göğe doğru minare. Her nakışta o mana, öleceğiz ne çare. Hayattan canlı ölüm, günahtan baskın rahmet. Beyoğlu tepinirken ağlar Karaca Ahmet. O manayı bul da bul, ille İstanbul'da bul. İstanbul, İstanbul.
İstanbul'un fethinin yıl dönümü kutlu olsun.